Arkadaşlar merhaba. Denize hemen 700 metre uzaklıkta çok güzel bir villa tanıtacağız. Villamız nerede? Akbük'ün neresinde? Onun detaylı bilgilerini şimdi video içinde aktaralım. İlk önce villamıza girmeden arkadaşlar çok güzel otopark alanımız var. Burası da hemen yeşil alan. Herhangi bir önümüzde bir kapanma olmayacak. Akbük'ün tam ortasında, yola da sıfır gördüğünüz gibi. Şöyle devam edelim. Hemen bir otopark alanımız var. Kapalı hemen, çok güzel. Burun güzellendirmişler. Siz gelip ekstra bir masraf yapmayacaksınız. Otopark alanınız çok güzel, hazır bir şekilde kapanmış. Fiyatımız 9,5 milyon TL. 4+1 müstakil villa arkadaşlar. 525 metrekareden oluşan iki tane villamız var. Birisi Avrupa'dan bir abimize satıldı. İkincisi de hemen satışa çıktı. Devam edelim. Ön tarafından başlayalım. Sonra arka kısımlarına da geçeriz. Burada çok güzel bir peyzaj alanımız var. Arkadaşlar villamızda sadece bir yeşillendirme yok. Siz gelip bakımını yapacaksınız ya da müteahhitle konuşursunuz. Yapar mı yapmaz mı onu da görüşürüz. Yeşillendirme olduktan sonra çok güzel bir villa çıkacaktır ortaya. Kamelyamız mevcut, barbekü alanımız mevcut. Villamızda her şey var arkadaşlar. Havuz dışında. Sonradan bir süs havuzu yapmak isterseniz buraya sizin için yeterli olur mu? Onu da siz kendiniz karar verirsiniz. Ne dedik? Denize uzakta arkadaşlar. 700 metre hemen çarşı merkez diyebiliriz. Akbük'ün hemen göbeğinde gördüğünüz gibi hemen şuradaki villa Avrupa'dan bir abimize satıldı. Bu da yeni satışa çıktı. Fiyatımız 9,5 milyon TL. Her zamanki gibi pazarlığımız mevcut. Çok güzel bir ev arkadaşlar. Bahçe alanımız da çok güzel, çok büyük. Bütün geniş çaplı L şeklinde, hatta U şeklinde diyebilirim. U şeklinde de bir peyzaj alanımız var. Gayet güzel, büyük. Bu villanın sadece avantajı nasıl desem arkadaşlar, çok güzel, şeye de yakın, merkeze de yakın. Evet, gayet güzel alışveriş merkezlerine de yakın. Şu kamera sistemlerini de gösterebilir misin? Kamera sistemleri de hazır, güvenlikli bir ev arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Az önce balkondan başladık, ön kısmından başladık. Şimdi evin giriş alanına geçelim. Burada da çok güzel çit alanları çevrilmiş. Yani yan taraftaki villalarla gayet bağımsızız. Çok güzel bir ev. Kademeli bir balkon yapmışlar evimizin hemen girişinde. O da güzel bir ayrıntı arkadaşlar. Kapı benim çok hoşuma gitti. Girerken baktığımda seramik sandım. Hani gerçekten güzel bir yapım olmuş. Devam edelim. Hemen burada bir hol alanımız var. Siz burayı vestiyer alanı olarak yapabilirsiniz. Patlatma taşlar çok güzel yapılmış. O da güzel bir ayrıntı. Nereye geldik? Devam edelim. Sen gel, ben kapıyı kapatayım. Ondan sonra videomuza devam edelim. Hemen girerken Salon ve bir oda karşılıyor bizi alt katta. Salonumuz çok güzel arkadaşlar. Benim gayet hoşuma gitti. Hoşuma giden ayrıntı da bazı salonlarda genellikle fayans, burada parke yapılmış ve çok güzel bir parke yapılmış arkadaşlar. Eskitme tipinde güzel bir parke. Lake dolaplarımız mevcut, granitimiz mevcut, antresit. Yani bu da güzel bir hava katmış salonumuza. LED alanları gayet hoşuma gitti. Çok güzel yapmışlar. Bazen belirli villalarda basit, sade bırakıyorlar. Bunu biraz şekillendirme yapmışlar. Evi boğmamış. Benim hoşuma gitti yani. Gayet güzel, şirin bir villa arkadaşlar. Hemen alt kattaki odamızı tanıtalım. Ondan sonra yukarıya çıkalım. Odamızda hemen bir Fransız balkonumuz mevcut. Gayet güzel. Şöyle geniş çaplı bir gösterebilir misin? Ufak tefek sadece kapıda herhangi biraz tadilatı var. Ufak tefek. O da bitmek üzere. Bittikten sonra yani ufak dediğimde 2-3 günlük iş. Başka da bir sorunu yok evin. Devam edelim, yukarıya çıkalım. Arkadaşlar denize 700 metre uzaklıkta gayet güzel bir villa. Geldiğinizde baktığınızda dersiniz fiyat ne olur? Fiyatı biz mal sahibiyle her zaman yorumda da yazıyorlar bazen fiyat ne olur en son. Arkadaşlar ciddi alıcıysanız özelden ararsınız. Bir teklifiniz varsa iletiriz. Yani kafamıza göre bir fiyat veremiyoruz. Çünkü siz ararsanız kardeşim bana bu uyar, mal sahibine iletiriz. İsterse uyarsa kabul ederse alırız arkadaşlar. Nereye geldik? Orta kata geldik. Çok güzel bir odamız mevcut. Fransız balkonumuz, normal balkon ve ebeveyn banyolu. Şurayı bir gösterebilir misin banyosu? Yok, banyo gayet güzel, yeterli bir şekilde yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel bir ev. Yani benim harbiden hoşuma gitti. Gerçekten güzel arkadaşlar. Fiyatımız ne dedik? 9,5 milyon. Denize hemen 700 metre uzaklıkta. Burada da gayet ferah bir şekilde bir balkon alanımız mevcut. Gördüğünüz gibi otopark alanımız var. Hemen önünde de yeşil alan mevcut. Yola sıfır villamız gayet güzel bir villa. Diğer odalara geçelim. Ondan sonra videomuzu bitiririm. Hemen nereye geldik? Yukarıda 3. odamıza geldik arkadaşlar. Yani odalarımız ufak değil, gayet güzel. Hepsinin yatak odası olacak şekilde kullanabilirsiniz. Güzel bir ışıklandırma yapmışlar. Bu da ayrı bir ayrıntı. Burada da aynı şekilde led alanımız var. Güzel bir villa. Bu odamıza gelelim. Bu odamız arka tarafa düşüyor arkadaşlar. Güzel iki tane Fransız balkonumuz mevcut. Hep bütün odalarımıza balkon ve pencere mevcut. Bu da yaz sıcaklığında güzel bir serinletme yapabilir. Denize 700 metre uzaklıkta, fiyatımız 9,5 milyon. Pazarlığımız mevcut, peyzaj alanlarımız mevcut, kapalı otopark alanı, kamelya ve barbekü alanımız mevcut. Geldiğinizde pazarlığımızı yaparız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.